Altay Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Çıkabileceği, sizlerin 2 sene içerisinde Covid sürecinde yapmadığınız.
Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ülkemize, milletimize, uşağımıza, kadınlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bir hafta sonu boyunca belediyemiz Karayol Termal Tesislerinde ağırladık.
Aramıza veriyorum. Evet. Çekilebiliriz. Afiyet olsun. Güzel, bir saniye.
Kalem hoptu.
2 hafta önce gerçekleştirmiş olduğumuz Gençlik Festivali'nin arkasından bu haftada girişimci kadınlarımızın pandemi sonrasındaki yaşamış oldukları sıkıntıları bir nebze olsun hafifletmek için gerçekleştirmiş olduğumuz Moda Festivalimizin birinci gününü tamamlıyoruz. Gerçekten bugün çok coşkulu, Uşak'ta ilk defa gerçekleşen bir keyifli festivali açmış olduk. Tabii kadın girişimcilerimiz, ev ekonomisine katkı sağlayan kadınlarımızı desteklemek bizim öncelikli görevlerimizden bir tanesi. Bu anlamda Uşak'ta da böyle bir etkinliği başlatmış olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. İnşallah bu 4 gün boyunca kadın girişimcilerimiz hem ekonomilerine katkı sağlamış olacaklar hem de Uşaklı hemşerilerimiz de bu güzel ürünleri buluşturmuş olacaklar. Tabii festival sadece bu alışverişten ibaret değil. Aynı zamanda çok güzel geri dönüşüm defilesini gerçekleştirdik biraz önce. Uşak bir geri dönüşüm şehri. Bunu da burada üretilen ürünlerin Moda Festivali kapsamında sergilenmiş olması da ayrıca anlamlı. Ve akşamleyin de inşallah çok güzel bir konserle geceyi tamamlamış olacağız güzel bir şekilde. 3 gün daha salı akşamına kadar etkinliklerimiz devam edecek. Tüm Uşaklı hemşerilerimizi hem etkinlik alanımızdaki butiklerimizi, standlarımızı ziyaret etmeye hem de festival boyunca gerçekleşecek söyleşilere katılmaya, defileleri izlemeye ve akşamları da muhteşem konserlerde bir araya gelmeye davet ediyorum.
Bu Uşağımız için çok güzel bir aktivite. Çok beğendik, çok memnun olduk. Devamını dileriz.
Ya ben de memnun oldum. Duyduk geçen gün festival vardı belediyenin yayınlar yaptığı. Orada duymuştuk. Bir gelelim dedik, baktık ama çok güzel. Tabii esnaf için iyi olur, canlanır. Güzel, biz de geziyoruz.
Burada giyim üzerine çalışıyoruz. Genelde etnik bohem tarzı ürünlerimiz var. Biz de Moda Fest'e katıldık. Çok beğendik Moda Fest'i. Çok güzel, yani bize belediyenin sunduğu çok güzel bir festival oldu. O yüzden çok mutluyuz yani. Çok beğendik. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz bu festivalden dolayı. Çok mutluyuz, heyecanlıyız. Her şeyi, herkesi bekliyoruz.
İlk defa böyle bir Moda Fest'e geliyorum. Şehirde ilk olmasına rağmen katılım çok güzel. İnşallah nicelerine birlikte katılırız. Çok güzel bir atmosfer var. Açıkçası bu kadar ilgi hani ilk defa olmasına rağmen beklemiyordum. Çok çok güzel çalışılmış. Her şey mükemmel. Destek çok güzel. Her türlü teknik olsun. Yani her şey ince ince detayına kadar düşünülmüş. Çok mutluyuz. İnşallah herkes devamını ister diyorum. UKOMER kadınlara yönelik projeler yapmaya başladığından beri zaten çok destekliyorum.
Kadınlara yoğunlukta bir proje oldu ama kesinlikle çok daha hani herkese genel hitap eden bir proje olduğunu düşünüyorum. Çok güzel projeler de geliyor. Belediye Başkanımıza ve UKAMER Kadın Koordinasyon Merkezi kurucumuz İbdül Ertuğrul'a da çok teşekkür ederim.
Ya Uşak'ta daha önce de etkinlikler oldu ama Moda Fest gerçekten beni bugün büyüledi. Yani şaşırdım yani içeri girince ben yani şaşırdım, ağzım açık kaldı. Daha önce böyle bir etkinlik görmemiştim. Harika bir etkinlik. Uşak Belediye Başkanımıza çok çok teşekkürler. Mehmet Çakın'a çok çok teşekkürler. Değerli DJ arkadaşlarımıza, değerli çalışanlara, bu Moda Fest'i takip eden tüm Uşaklılara sevgiler, saygılar, muhabbetler diliyorum.